Evde bakım maaşının memur maaş katsayısına göre zamlanmasının ardından evde bakım yardımından yararlanan vatandaşlar zamlı ödemelere ilişkin araştırmalar gerçekleştiriyorlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yaşlı ve engelli aylıklarına, sosyal ve ekonomik destek ödemesine, evde bakım maaşına memur maaş katsayısına göre zam yaptı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 3 Ocak tarihinde Aralık ayı enflasyon rakamlarını duyurması, 6 aylık enflasyon verisi ve toplu sözleşme zammı ile birlikte memur maaşlarına %49,25 oranında artışa gidilmesi ile birlikte Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş sosyal yardımların %50'ye yakın oranda zamlandığını duyurdu. Sosyal yardım ödemelerindeki artışların netlik kazanmasının ardından, zamlı ödemelerin ne zaman yapılacağına ilişkin araştırmalar hız kesmeden devam ederken, evde bakım maaşının hangi tarihte artışlı olarak verileceği belli oldu. Evde bakım maaşı zamlı ödeme tarihi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı evde bakım maaşı ödemelerini Ocak ayında ay ortasında hak sahibi vatandaşlara iletti. 5097 TL tutarındaki evde bakım maaşı ödemelerinin sağlanmasının ardından açıklamalarda bulunan Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, evlerinde bakılan tam bağımlı vatandaşlar ve aileleri için bu ay toplam 2,8 milyar TL evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladık, 2023'te toplam 116,2 milyar TL evde bakım yardımı ödemesi yaptık. Ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza ve ailelerine hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye Yüzyılı vizyonumuz çerçevesinde bakanlık olarak engellilik alanındaki hak temelli sosyal yardımların şeffaf bir anlayışla sürdürülebilir olması için çalışmalarımızı sürdüreceğiz, derken, evde bakım maaşının ve diğer destek ödemelerinin %50'ye yakın oranda zamlanmasının ardından Şubat ayından itibaren zamlı olan ödemelerin verileceği belli oldu. Evde bakım maaşı ne kadar 2024? Zamlı evde bakım maaşı ödemesinin hangi tarihten itibaren hesaplara yatacağının yanı sıra, memur maaş katsayısına göre gerçekleşen artış neticesinde evde bakım maaşının hangi seviyeye yükseldiği de en çok araştırılan konular arasında yer alıyor. Destek ödemelerinin %50'ye yakın oranda zamlanmasının ardından açıklamalarda bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş evde bakım maaşının 7608 TL seviyesine yükseldiğini duyurdu.